Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir yemek tarifiyle sizlerleyim. Bugün odun ateşinde tepside tavuk yapalım. Aşamalarını birlikte görelim. Malzemelerimizi soyup doğrayalım. Sonra tekrar devam edelim. Malzemelerimi doğradım. Şimdi biraz kekik, biraz salça, biraz sıvı yağ koyup iyice harmanlayalım. Sonra bu parlak tepsinin altını güzelce külle ve suyla, biraz da bulaşık deterjanıyla karıştırıp iyicene macunlayacağım. Kaplayacağım ki ocağın şeyi, ateşi zarar vermesin diye. Bir yandan da kekiği bolca atalım. Ben bunu harmanlayıp tepsiye yerleştirmeden önce e, külleme aşamasını da size göstereyim. Sonra tepsimize yerleştirip ocağımıza koyalım. Altında yakarız. Ben şimdi buna normal odun külü, birazcık bulaşık deterjanı, biraz su kattım. Şöyle sürülebilir macun kıvamına geldiği zaman karışımımız olmuş demektir. Karışımımız olduktan sonra tepsiye arkasına iyi bir süreceğim, yaydıracağım. O zaman hem tepsiler yanmıyor, hem yemekler dibine kolay kolay tutmuyor. Eskilerimizden kalma bir yöntem. Daha daha eskilerimiz bu külle bulaşıklarını yıkardı. Hatırlıyorum, köyde halamlar yaparlardı. Kızlar hemen ocaktan bir kürek kül getirirlerdi. Bir kaba karıştırırlardı. Bütün bulaşıklarını külle yıkarlardı. Bunun kıvamı şimdi tamam. Şimdi tepsimize sürmeye başlayabiliriz. Şu şekilde her yerine gelecek şekilde sürelim. Zaten kuruyunca tamam, taş gibi oluyor. Buradaki asıl amaç tepsimizin ateşle direkt temasını engellemek. Şöyle bol bol sürelim. Bu arada bulunduğum yer konteynerin arka tarafında eşim bana bir tezgah yaptı. Şöyle bir çıkma tezgah bulduk. Buraya eşim bana yaptı. Ben de böyle ocakla yapılan yemekleri, bulaşıklarımı falan hep burada yıkıyorum artık. Çünkü konteynerin içindeki tezgahım çok küçük.
Çok sorun yaşıyordum. Kış boyu öyle idare ettik ama yaz gelince çok şükür böyle rahat oldu. Hemen ocağımın yanında bulaşıkları yıkamak kolay oluyor. Ocak bulaşığı yıkamak daha kolay oluyor, daha iyi oluyor. Bari konteynerim hiç kirlenmemiş oluyor. Bu şekilde ben bunu kapladım. Bu azıcık kurusun. O zamana kadar ben de bunları birbirine harmanlayayım. Sıvı yağını, tuzunu, her şeyini kattım. Karıştırıp tepsimize dizeceğim. Sonra da ocağa oturturum. Yemeğimizi bu şekilde tekrar tepsiye yerleştirdim. Şimdi ocağımızın altını yakacağım. Ve diğer tepsiyle de ağzını bir güzel kapatalım. Yemek güzelce piştikten sonra, kaynadıktan sonra altındaki közü alıp üst tarafına koyacağım. Üst tarafı da o zaman tavuklarımız da patateslerimiz de harika bir şekilde kızarmış olacak. Şimdi ocaktaki közleri aldım. Yemeğimizin üstüne koydum. Yemeğimizin suyu bayağı azaldı. Şimdi bu üstündeki közlerle de üstleri kızaracak. Hem tavuklar hem patatesler. Çok güzel olacak. Bakalım. Yemeğimiz bu şekilde oldu. Üstü çok kızarmadı ama çok güzel şekilde pişti çok şükür. Bize afiyet olsun. Can çekenler hakkını helal etsinler. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.